Evet sevgili öğrenciler, Ata Yayıncılık Ben Korkmam 8. Sınıf Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. İkinci ünitede mutasyon ve modifikasyon konusuna kadar gelmiş olduk. Bakalım mutasyon neymiş? Mutasyon dediğimiz zaman çevresel faktörlerin etkisiyle canlının DNA'sında meydana gelen değişimlere mutasyon adı verilecektir. Yani kısaca DNA'nın değişmesi diye düşünebiliriz. Üreme hücrelerine gerçekleşen mutasyonlar kalıtsalken, vücut hücrelerine gerçekleşen mutasyonlar sadece o canlıyı etkiler. Yani kalıtsal değildir diyoruz. DNA'nın parçasının kopması ya da DNA eşlenirken oluşan hatalar mutasyona neden olur. Güneşten gelen zararlı ışınlar, kimyasal maddeler, sıcaklık, hava ve su kirliliği, alkol, sigara gibi maddeler mutasyona neden olur. Biz bu tür maddelere mutajen madde adını vermekteyiz ve mutasyon yapmaktadır diyebiliriz. Yararlı ve zararlı mutasyonlar vardır. Bunlara örnek verecek olursak Down sendromu, mesela insanlardaki kromozom sayısının fazla olması diyebiliriz Down'a. Albinoluk mesela vücudun beyaz olması gibi düşünebiliriz. Çok parmaklılık mesela insanda 5 parmak varken parmak sayısı 6 olması gibi. Hemofili, orak hücreli anemi gibi hastalıklar, yapışık ikizler, kanser, dört boynuzlu keçi, organ eksikliği, zararlı mutasyonlar örnek olarak verilebilir. Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, çekirdeksiz üzüm ve karpuz, beyaz gözlü meyve sineği gibi zararlı olmayan mutasyonlar da vardı ki bu tür mutasyonlar zararlı olmayacaktır diyebiliriz. Bazı mutasyonlar canlıların çevre uyumu sağlamasına yardımcı olurken canlı türlerine çeşitliliğe sebep olabilmektedir mutasyonlar diyoruz. Peki modifikasyon neymiş? Çevresel faktörlerin etkisiyle canlının dış görünüşüne meydana gelen kalıtsal olmayan değişimlere modifikasyon adı verilecektir. Modifikasyonda DNA'nın yapısı değil sadece DNA'nın işleyişi değişecektir. Burası önemli. Modifikasyonların bir kısmı çevre şartları düzeldiğinde tekrar eski haline dönebilecektir. Modifikasyonlar örnek olarak verecek olursak bakalım neler örnek verilmiş. Himalaya tavşanlarının sırtındaki beyaz tüylerin kazınıp buz torbası konulduğunda siyah tüyler çıkması. Normalde Himalaya tavşanları beyaz renklidir. Buradaki sırtındaki tüyler, beyaz tüyleri biz kazıyıp da buraya buz torbası bağlayacak olursak, yani soğuk ortamda bekletecek olursak buradan çıkan tüyler siyah olacaktır. Olay modifikasyondur, mutasyon değil. Çuha çiçeğinin 30-35 derecede beyaz çiçek, 15-20 derecede kırmızı çiçek açması bir modifikasyon örneğimiz. Dişi arıların arı sütüyle beslenenlerden kraliçe arı, çiçek tozuyla beslenenler ise işçi arı olması bir modifikasyon örneğimizdir diyoruz. Besine bağlı olaraktan. Karanlık ortamda bitkinin sararması bir modifikasyon örneğidir. Işık faktörüyle alakalı. İnsanların güneşte bronzlaşması modifikasyondur. Ortanca bitkisinin bazik toprakta kırmızı ya da pembe çiçek açması, asitik ortamda ise mavi çiçek açması bir modifikasyon örneğimizdir deriz.
Tek yumurta ikizlerinin beslenmeye bağlı olarak boy ve kilo olarak farklı olması bir modifikasyon örneğimiz. Karahindiba bitkisinin dağda yetişirse kısa boylu, ovada yetişirse uzun boylu olması, spor yapan kişilerin vücutları kaslı olduğu halde çocukların bu özelliği taşımaması zaten modifikasyon olduğunun göstergesidir. Çünkü modifikasyonlar kalıtsal olmayacaktır. 16 derecede yetiştiren sirke sineklerin düz kanadı, 25 derecede yetiştiren sirke sineklerin kıvrık kanadı olması bir modifikasyon örneğimiz. İstiridyelerin suyun akışına göre kabuk şeklinin değişmesi de elbette ki bir modifikasyon örneğimizdir diyoruz. Artık konumuz bitti. Çözümlü sorularımız var iki tane. Bakalım şimdi birincisine. Çevresel faktörlere bağlı olarak canlılarda görülen dış görünüş değişikliğine modifikasyon denir. Ortanca bitkisinin çiçekleri toprağın pH derecesine göre farklı renklerde açar. Bir araştırmacı ortanca bitkisinin renk değişimiyle ilgili aşağıdaki deneyler yapıyor. Bakalım deneyine şimdi. Ortanca bitkisinin pH değeri yüksek olan ortamda yetiştiriyor. Bitkinin çiçekleri pembe renkli oluyormuş şekilde gördüğümüz gibi. Ortanca bitkisinin pH değeri düşük olan ortamda yetiştiriyor. Bitkinin çiçekleri mavi renkli oluyor şekilde gördüğümüz gibi. Pembe renkli ortanca bitkisinin pH değeri düşük ortamda yetiştiriyor. Bitkinin çiçekleri mavi renkli açıyor. Allah Allah. Buradaki pembe renki de almışız tohumlarını, fakat ortamdaki toprağın yapısını değiştirmişiz. pH'ını düşürmüşüz. Bakmışız ki çıkan çiçekler mavi çiçekler. Buna göre araştırmacı bu deneyle aşağıdakilerden hangisini kanıtlamıştır? Bakalım A seçeneğimize. Modifikasyon kalıtsal değildir. Buradaki olaylar modifikasyondur ve kalıtsal olmadığını burada görmekteyiz. Demek ki ifademiz doğru. B seçeneğimize mutasyon genlerin yapısındaki değişimidir. İfademiz doğru. Fakat yukarıdaki deneyimizde modifikasyondan bahsettik. Mutasyondan bahsetmedik ki hatalı. C seçeneğimize adaptasyon canlının hayatta kalma şansını artırır. İfademiz doğru. Fakat yukarıdaki deneyimizde adaptasyondan bahsetmedik ki. D seçeneğimizde modifikasyon canlıların gen yapısını değiştirir. Zaten gen yapısının değişmesi mutasyon olacaktır. Modifikasyon olmayacaktır. Demek ki bu da hatalı. Demek ki doğru cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz. Peki bakalım çözümüne. Çözümümüzde de A olduğunu görmekteyiz. Peki diğer sorumuza bakıyoruz. Bir araştırma grubunun çalışması aşağıda verilmiştir. 1, 2 ve 3 numaralı kaplara eşeyli çoğalan A canlısı konuluyor. İkinci ve üçüncü kaplara radyasyon ortamında belirli bir süre tutuluyor. Bu kaplardaki canlılar ve yavruların genetik yapılarıyla birinci kaptaki canlıların yavruların genetik yapıları karşılaştırılıyor. Deney sonucunda 1 ve 2. kaplardaki canlıların genetik yapıları farklı olduğunu görülmekte. Bunun sebebi nedir dediğimiz zaman ise radyasyondan dolayı mutasyona uğramasıdır diyebiliriz. 1 ve 3. kaplardaki canlıların genetik yapıların farklı olduğu yine aynı şekilde 3. kapta da ne olacaktır o zaman? Bir mutasyon meydana gelecektir diyebiliriz. Bundan dolayı zaten farklı olacaktır. Bir ikinci kaplardaki canlıların yavruların genetik yapıların benzer oldu. Bunların yavruların genetik yapısı aynıysa demek ki burada nedir? Buradaki mutasyon sadece vücut hücresinin meydana gelmiştir diyebiliriz. Üreme hücresi olacak olsaydı onlar da farklı olacaktı. Peki son sonucumuza bakıyoruz şimdi.
1 ve 3. kaplardaki canlıların yavruların genetik yapısı farklı olduğu demek ki 3. kaptaki mutasyon üreme hücresinde meydana gelmiştir diyebiliriz ki bunlar kalıtsal olacağından dolayı gözlemleniyor. Buna göre ifadelerden hangileri söylenebilir? Birinci ifademize radyasyona maruz kalan tüm canlılar mutasyona uğramıştır ifademiz doğru. İkinci ifademize tüm mutasyonlar kalıtsal değildir ifademiz doğru. Çünkü burada mesela ikinci kapta meydana gelen yavrular bunlar mutasyona uğramamış olarak meydana gelecektir. Demek ki bu kalıtsal olmayacak. Sadece vücut hücresine meydana gelmiştir diyebiliriz. Üçüncü ifademizde ikinci ve üçüncü kaplardaki tüm yavruların gen yapısı değişmiştir ifademiz hatalı. Çünkü ikinci kaptaki değişmemiş ki. Dolayısıyla doğru olanlar 1, 2, doğru cevap da B seçeneği. Bakalım cevabımız ne diyecek? Elbette ki bu da B demiş. Bu şekilde artık ne yapmış olduk biz? Konumuzu bitirmiş olduk. Konu bittikten sonra artık neler var karşımıza? Etkinliklerimiz var. Bu etkinlikleri çözüyoruz. Mesela burada çok güzel bulmacalar var. Konuyu bize öğretecek, pekiştirecek örneklerimiz var. Bunları çözelim. Sonra konu testlerimizi çözelim. Çözdükten sonra cevap anahtarlarını kontrol edelim. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.